Ne bu?
Kahve. Niye bana söylemedin?
Neyi? Ördekleri izlediğim mi?
Hayır. Vahap'ın şirketi için konuşma yapacağım.
Vay be. Ne hastaneymiş. Kuşlar. Ördekler mi söyledi yoksa?
Hayır doktor, sen analog yaşıyor olabilirsin de biz dijitale geçtik çoktan. Şirketler böyle şeyleri elektronik postayla haber veriyorlar.
Kime gitti bu haber? Hı? Herkese gitti mi?
Ya bırak şimdi herkesi. Bana niye söylemedin bana?
Çok utandım. Ruhumu satıyorum ya. Azıcık utanmış olamaz mıyım?
Yani satıyorsun evet ama hepsini değil. Ufak bir parçasını, küçük bir parçasını. Ki aslında sonunda iyi bir şey yapmış oluyorsun.
İyi bir şey mi iyi bir şey. Sonuçta sattım mı satmadım mı?
Bağışlamadın ama. Bak. İşte bak bu fena olurdu.
Evet, bir de bağışlasaydık. Sonuçta adam inanmadığım bir şeyi övmemi istiyor, konuşma yapmamı istiyor. Tek yaptıkları şey formüle biraz antasit eklemek, ilaç aynı ilaç.
Doktor, adamın ilacı işe yarıyor mu? Yarıyor. Tamam. O kadar.
Mesele bu değil.
Mesele bu. Adam senden yalan söylemeni istemiyor. Adam senden yasa dışı bir şey yapmanı istemiyor.
Yok canım. İstemiyor. Vahap Bey amca rica ediyor benden. Öyle değil mi?
Zorlamıyor.
Doktor adam beni tehdit ediyor be.
Doktor, adam sana iki seçenek sundu. Sen de ekibini seçtin. Doğru olan da buydu. İyi olan da buydu. Tamam. E madem iyi bir şey yapıyorsun o zaman lütfen iyi hisset kendini yani. Evet,
Şerefe doktor. İyi şeylere.
Vena cava superior'dan sağ atrium. Triküspit kapağını geçip sağ ventrikül duvarını. Geçici kalp pilini kapatır mısın? Nabız?
36 hocam.
Yeterli değil. 50'ye ayarlayalım.
Tamam.
Aha buldum. Kaşar parçası buldum gibi oldum ama değilmiş.
Hocanın ilaç toplantısı konuşmasına gideceğiz değil mi?
Gideceğiz tabii canım. Kaçar mı? <laughs> Hekimoğlu yani.
Ben hala inanamıyorum bizim için böyle bir şey yapmasına. Çok şaşırdım.
Evet. Yani dünyanın sonu geliyor herhalde.
Hani böyle çocuklarını sadece uyurken seven babalar var ya şımarmasınlar diye. Biraz ona benzedi.
İşte bunu duyar seni kesin kovar Mehmet Ali.
<laughs> Doğru. Doğru ama ben vallahi etkilendim ya. Yalan yok yani. Duydun mu?
Sence?
Ben çözeceğim bu yemek işini.
Sülfaton. Hepsi bitmiş.
Zeynep mesaj atmış baksana.
Nasıl böyle bir şey söylersin? Gitmeyi nasıl düşünürsün?
Hocam leblebi, çay. Buyurun afiyet olsun.
Zorundayım.
Eyvallah Muzo.
Senin için bunca yaptığım şeyden sonra.
Döndün aramıza ha sonunda.
Söz veriyorum. Yine hastalanıp döneceğim.
Efendim hocam?
Dönmemişsin.
Ama sen gittikten sonra artık burada olmayacaksın.
Bu ne koçum?
Bu oda, bu duvarlar.
Ha? Bu nasıl çay?
Sensiz bu hastanenin hiçbir anlamı yok.
Muzo yapma.
Aşkım, uzun zamandır arkadaşlarımı
Lütfen toparla kendini.
Hocam ben de bilmiyorum ki ne yaptığımı.
görmüyorum ama.
Hadi yenisini ayarla bana.
Sana yetmiyor.
Çok özür dilerim hocam. Hemen yenisini yapıp getiriyorum.
Yetiyor ama benim kuaföre de ihtiyacım var. Kıyafete de ihtiyacım var. Bir arkadaşım kuaför, diğeri de butikte çalışıyor. Böylece bir taşla iki kuş.
Ben seni böyle de seviyorum. Bakımsız, solgun, hasta önlüğü içinde.
Gerçekten mi? Aşkım, seni çok seviyorum.
Gitmekten vazgeçtin değil mi?
Yaptığın çok asil bir davranış.
Hayır aşkım, vazgeçmedim. Biraz ayrılık ilişkimize de iyi gelecek.
Ekibin uğruna asla kabul
Gitmeyi çok istiyorsun.
Aşkım, beni anla lütfen.
etmeyeceğin şeyleri kabul ediyorsun.
İnsan bazen istemediği şeyleri yapmak durumunda kalabilir.
Departmanını korumak için elinden geleni yapıyorsun.
Hayır.
Ateş,
Hayır.
Ya ateş, ateş, ateş ne?
Anlayamıyorum. Ne kadar çabalasam da olmuyor.
Dizi izliyorum görmüyor musun?
Bu ikimizin de iyiliği için. İnan bana.
gurur duyuyorum seninle.
Hayır. Hayır. İnanmak istemiyorum.
Söz veriyorum. Her şey yoluna girecek.
Bunları bana nasıl söylersin?
Tamam, ben gideyim.
Kahretsin. Nasıl bir aşk bu?
O zaman görüşürüz.
Dinle beni sevgilim. Önümüzde çok güzel.
İpek.
Televizyon yasak burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.